Şimdi tavama yaklaşık üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ederek işe başlayacağım. Tavanızı büyük seçin. Hem harcınız daha çabuk pişer ve daha çabuk ılınır. Tavuklarınızı tavaya iyice yayın. Böylelikle çok daha kolay pişeceklerdir. Fırınınızı iki yüz dereceye ayarlıyorsunuz. Böreğimiz iki yüz derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika arasında pişecek. Ben tavuklarım pişerken o arada sosumu hazırlamak istiyorum. Şöyle bir büyük, yaklaşık bir bir buçuk litrelik bir sürahinin içine dört tane yumurta kıracağım. İçine üç su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Şöyle biraz boşluk bırakıp tekrar ilave edeceğim. Çok fazla değil, iki parmak kadar sıvı yağ koyuyoruz. Her şey bunun içinde olacak. Ben mahsus bu şekilde koydum çünkü çok rahat dökülecek kalıbımıza. Bunu iyice çırpıyoruz. Biraz daha koyacağım. Bu bu şekilde beni burada bekleyecek. Şimdi tavuklarım hafif böyle kızarmaya başladığı anda içine bir tane soğan koyacağım. Ben kırmızı soğan tercih ediyorum. Onun böyle hafif diri bir şekilde içinde kalmasını istiyorum. Bunları piyazlık olabildiğince ince doğruyorum. Şimdi soğanlarımı içine göndereceğim. İçine böyle üç dört diş de sarımsak. Tuzumuzu koyalım. Biraz karabiber. Hatta buna çok yakışır biraz şöyle kırmızı pul biber koyalım. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi soğanlarım da erimeye başlayacak birazdan. Hemen onlar erirken mantarları da ekleyeceğim ama önce sarımsaklar. Şimdi hemen sarımsak ezicime şöyle kocamanmış bunlardan teker teker koyacağım. Bu arada ocağınızın altını hiç kısmıyorsunuz. Hep yüksek ateşte. Tavuklarım şu an yarı pişmiş durumda. Soğanlarım hafif suyunu verdi. İşte tam o esnada mantarları koyuyorsunuz. Yine dediğim gibi ateşin altı hep yüksek olsun. Bütün sebzeler ve tavuk etimiz aynı anda pişmiş olacak. Zaten istediğimiz de o. Ben kapya biber koyacağım. Onun o tatlı aromasının, e, tamamıyla iç harcıma geçmesini istiyorum. Bunları da yaklaşık yarım santimlik şeritler halinde kesiyorum.
Şöyle büyük bir fırın kabına ihtiyacım var. Mümkünse kelepçeli tercih edin. İçine böyle oturacak şekilde bir parça yağlı kağıt kesin. Sonra birazcık sıvı yağ ile her yerine yayacağız. Biraz harcı yoğun olduğu için, daha doğrusu sosu zor çıkabilir böreğimiz. Biz onu engellemek istiyoruz. Şimdi ne yaptık? Tepsimizi hemen yanımıza aldık. Burada bir su bardağı istediğiniz herhangi bir beyaz peynir. Ben köy peyniri tercih ediyorum tuzsuz olduğu için. Ve bu bir su bardağı da kaşar peynirimiz var. Böreğimiz böyle su böreği kıvamında olacak. Ben hemen yufkalarımı almak istiyorum yanıma. Şöyle hemen bir tanesini mümkün olduğunca düzgün bir şekilde içine oturtacağım. Aynen böyle yapıyoruz. Harcımız olana kadar biz bir yandan da böreğimizi hazırlamaya başlayalım. Şimdi sosumdan ilk kata çok fazla dökmeyin. Sadece lezzet için birazcık. Hem de yufkayı oturtalım. Hemen ikinci yufkamızı alıyorum. Şimdi son bir kere karıştıralım. Hemen başlıyoruz. Her seferinde yaklaşık bir çay bardağı kadar sosu içine döküyorsunuz. Aynen bu şekilde. Aa, o çok mu oldu demeyin. Hayır değil. Dediğim gibi su böreği kıvamında olacak ve yufkalar bütün bu harcı, her şeyi içine çekecek. Şimdi bu aşamada her kata biraz köy peynirinden koyuyorum ve biraz kaşar peyniri. Bir yandan da bakalım biberler için de vaktimiz gelmiş. Bu yaklaşık bir dakika içinde hazır olacak. Şöyle içine biberlerin hakkıdır. Biraz daha tuz, biraz daha karabiber koyalım. Hatta biraz da acıya asla hayır demeyeceğim. Şimdi devam ediyoruz. Diğer katları düzgün yapmayacağız ama ben sağlam yufkadan bir tanesini olur da üstü tam kapanmazsa diye kenara ayırdım. Diğer yufkalarımı şu şekilde parçalıyorum ve içine güzelce kat kat oturtacağım. Yine aynı şekilde her kata yaklaşık bir çay bardağı kadar sosundan dökeceğim. İyice elinizle masaj yapın, yufka onu tamamıyla emsin. Şimdi harcımı beklemek istiyorum. Şimdi bu harcın hepsini Böreğimizin ara katına döküyorum. Güzelce içine eşit olarak yayın. Evet. Şimdi işlemimize aynen devam ediyoruz. Ta ki kalıbımız iyice dolana kadar. Tamamen dolduracağız onu. Böreğimin bütün katlarını karışımımızla güzelce kapladım. Hepsi tamam. Börek artık fırına gitmek için hazır. Ben üzerine biraz da çörek otu serpeceğim. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika iki yüz derece önceden ısıttığım fırında üzeri kabarıp nar gibi kızarana kadar pişecek. Böreğim hazır, tam istediğim kıvama geldi. Kelepçeli kalıbımı açacağım ben. İşte burada. Şöyle tam ortadan bir dilim kesmek istiyorum ki içini mutlaka görün istiyorum. Bir üçgen aldım. Görüntü tamam değil mi? Bir de içine bakalım. İşte budur.